Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Öğretmen dosyasında bulunması gereken evraklardan bahsedeceğiz. Öncelikle iş takvimi, sonra yıllık planlar, 3. Zümre tutanakları 1. dönem ve 2. dönem, 4. Şube öğretmenler kurulu kararları, 5. Dersine girilen sınıfların sınıf listesi, 6. Bepli öğrenci varsa onun dosyası, 7. Yazılı kağıtları ve ayrıntılı puanlanmış cevap kağıdı. Bu tabi ortaokul ve liseler için. Bir öğretmenin rehberlik dosyasında bulunması gerekenler: rehberlik yıllık planı, sınıf listesi, sınıf oturma düzeni, sınıfın haftalık ders programı, öğrenci devam devamsızlık çizelgesi, veli iletişim bilgileri, öğrenci tanıma fişleri, sınıfın dersine giren öğretmenlerin listesi, kulüp listesi, veli görüşme formu. Bir öğretmenin kulüp dosyasında bulunması gerekenler ise kulüp yönetmeliği ve öğrenci listesi. Arkadaşlar tabii bunlar genel hatlarıyla verilen şeyler. Ekran resmi alarak da bunları inceleyebilirsiniz, indirebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa bu konuyla ilgili yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.